Şubat iki bin yirmi dört. Bütün manyaklar yine etrafımda. Ercan, Serkan ve Özesmeci Mustafa. Deli olan bağlamamış ayağını bile. Mustafa ayağını bağlamamış ve hareket işte Ercan'da. Dedim ya, Orta Doğu'nun en e, Balkanların en manyağı. En delisi. O zaman iki bölüme bir katayım bakalım. Hadi. Nereye? Nereye gitti Mustafa? Mustafa nerede? Mustafa yok. Mustafa! Hadi hiç denemediğimiz şuraya gidelim, gel. Oradan şöyle dönelim, gelin. Hadi Mustafa da muhtemelen öyle gitti. Evet, Mustafa birazcık erken kaçmış. O zaman, o zaman bu zaman. Hadi bakalım Ercan, deli olan. Evet, Türkiye'nin bir numaralı kayak merkezindeyiz. Erciyes Kayak Merkezi'nde bir numarada Ercan'la, Serkan'la, kayıp Lost Mustafa'yla kayıyoruz. Anlatmaya gerek yok. İşte deli olan, işte performans, işte tutku, işte kayak merkezi, işte bir numaralı Erciyes Kayak Merkezi'nde bir numaralı pist. Karnacık karnı bekleyenler, acıkmayıp deli gibi kayanlar, acıkma işini teleferikte çözüp zaman kaybetmek isteyenler. İşte bu pistlerde. Burası kar donmadığı için karlama makinesiyle herhalde burayı kar oluşturup Ercan bak sen, deli olana bak sen. Anlatmaya gerek yok. Uzun zamandır buradan böyle ve arkadan Serkan giriyor kadrajlara. Yalnız, oh, yalnız var ya, of of. Kırbaç gibi vuruyor ee, arkadaşlardan gelen. Ee... Ya Mustafa nereye gitti abi ya? Mustafa hakikaten kaybettik biz. Ercan hemen toparlıyor durumu. Hemen toparlıyor. Mustafa yok. Mustafa lost. Monstra vardı, bir de Lost var. Kayıp Mustafa. Kayıp balık. Oo, oo. Duyuyorsunuz sesi. Bu sesi duyduysanız buz gibi buz. Buz gibi buz. Oo. Bir numaraya bak sen. Lan ne gidiyoruz? Oh, yalnız iyi soğuk ha. Ağzım yüzüm ha. Ağzım yüzümü. Allah Allah.
Ya oğlum dur dur. Dur. Bunun üstünde insan var, insan. İnsan kayıyor bunda. Evet. Ve Serkan. Ve Serkan. Ah, toz karı buldu. Toz karı buldu. Kayak tabii. Serkan Türkiye'nin bir numaralı kayak merkezi. Bir numaralı pistinde işte böyle performans sergiliyor. Ercan nerede? Az kalsın topuk takıyordum ha. Az kalsın. Ercan'a bakacağım derken başka birini görecektik. Tabiri caizse Efe'mizi görecektik. Oo. Yalnız var ya, bir numaralı performansını anlatamam ya. Bu nasıl bir... Oo. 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 Çıkan toza bak sen. Ah. Toz kar ve işte performans. İşte Serkan Ercan. Ercan bir türlü yetişemiyor bize, yetişemiyor. Oo, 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 oo. Ya arkadaş bu ne ya? Buz buz dikkat et, yavaş. Yavaş durmaz yavaş.
Durdum. Sana nasıl kıyarım?
Buz da iyidir. Ya bana kıyamam da tahta kıyar. Bıçakları kıyar.
Ne yapıyorsun?
Ya bu Mustafa yok ya. Arkadaş Mustafa kaybettiğimiz bu turda Ercan elini götüne koyuyor. Türkü çağıra çağıra gidiyor. Ercan! Gel oğlum. Hareketlere bak sen. Hareketlere bak. İstersen dağlar dağlar yerinden, dağlar yerinden oynatan deli olan. Mustafa. Mustafa. Mustafa kayıp.
Abi Mustafa kayıp. Gelen olabilir mi? Olamaz.
Arayalım. Arkadaşlar e, ekibi teşekkür ediyoruz. Ekrem arıyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.